E, o salonun fotoğrafına bakan coşkuyu gördü ama bence arkasındaki emeği görmek zorunda. Ve bence yine öne çıkması gereken şey sadece bir duygu birliği, coşku, e, umut veren bir fotoğraftan öte e, muazzam politik bilinçli bir halkın içinde mayalanmış bir parti olarak H D P e, tek başına duygu, tek başına bu duygu birliği, coşkunun ötesinde bu politik bilincin üstünde yükselmiş bir örgüt olarak var ve o açıdan söylediği her şey e, bu ciddiyetle ele alınmalı ve algılanmalıdır. Salon e, çok önemli mesajlar verdi. Salon çok büyük bir e, kadın kitlesini e, taşıyordu içinde. Yani aynı politik bilinç, duygu birliği, e, umutla geleceğe bakabilmenin bir, bir kadın kitle zemini var aynı zamanda H D P'de. Çok güçlü bir mesajdır bu. E, iktisadi ve politik bir merkez olduğunun e, altını çizerek söylüyorum. Böyle bir kentte e, aralıksız her gün baskıyla karşılaşıp sindirilmeye çalışılan e, bir e, demokratik muhalefet aktörünün e, her türlü güçlüğe rağmen binleri, on binleri bu coşkuyla topluyor oluşu önümüzdeki günler açısından içinde önemli mesaj taşımakta. Nedir peki bu mesaj? E, yirmi yedi Eylül Deklarasyonuyla içinden geçtiğimiz, yani ülkenin içinden geçtiği girdabın nasıl ortadan kaldırılacağı, yoksullaşan halkın, yoksullaşan kitlelerin, umutsuzlaşan, geleceğe umutla bakamayan kitlelerin değişim gücünün olabildiğini gösteren bir mesajdır. Demokratik siyasetin görevlerini hatırlatan bir mesajdır. Toplumsal muhalefetin taleplerinin ne kadar güçlü bir zeminde söylendiğini anlatan bir mesajdır. Salona bakınca bunu görmek lazım. Yani asgari ücret talebinden ana dilinde özgürce hayat sürdürebilmeye kadar bu büyük demokratik talepler yelpazesinin ne kadar ciddi ele alındığını, partimizce ne kadar ciddi ele alındığını gösteren bir mesajdır. Şimdi yorgunluk, mecal kelimelerini e, sözlükte bulundukları yerlerde çoktan çıkardık biz. Ne mecalsiziz, ne yorgunluk var. Çünkü tarihi bir e, sorumluluğumuz, görevimiz var. Bunu bir an unutarak adım atmıyoruz. Hiçbir faaliyetimizde adım atmıyoruz. Şimdi mecliste çeşitli tartışmalarda partimize yönelen, Kürt halkına yönelen, Kürt kimliğine yönelen ve partimizle halk arasında, Kürt halkı arasında bir mesafe olduğu algısını yaratmaya çalışan ama aynaya bakmadan konuşanlar var. Yani hakikaten bir aynaya, konuşurken de aynaya bakmaları lazım. Ee, kimin kimi sevmediğini, yani sokakta üç dakika tedbirli kıyafet onların deyimiyle dolaşsalar e, çok rahat görürler. Bir iradeyi e, Bir demokratik siyasi organizasyon haline getirmiş bir halktan söz ediyoruz. Öyle Kürtler sizi sevmiyor, Kürtler sizi sevmiyor diye denilen çizgi film karakteri e, pozisyonunda hamasetle üç dakikalık alkış almak için tribünlere oynayanların anlayamayacağı kadar derin bir şeydir bu. Bakın, travmatik her meselenin e, sonrasında üç aşama denir, söylenir. Önce inkardır, sonra öfkedir ikinci aşaması, üçüncü aşaması kabuldür. Şimdi uzun yıllar inkarla devam edilen bir devlet siyasetinin, bir iktidar siyasetinin bir zamandır da inanılmaz bir öfkeyle davrandığını görüyoruz. Bunun üçüncü aşamasına hızla gidiliyor. Buna en büyük katkı yapacak yerlerden biridir İstanbul. H D P İstanbul İl Kongresi ve onun sonucunda oluşmuş H D P İl Yönetimi bunun oldukça ayırdığında bir yönetimdir. E, salonun yarısı kadınlardır dedim. Bakın, tarihin kadın imzasını çok bolca göreceğimiz bir evresine geçiyoruz. Sadece H D P'liler açısından söylemiyorum bunu. Dünya kadını bütün bu erkek egemenliğiyle işbirliği yapmış kapitalizmin esaretinde yeniden biçimlemeye, emeğini, bedenini, varlığını bu sömürü düzeninin yeniden kullanılabilir bir parçası haline getirmeye çalışan zihniyetler ve bu zihniyetlerin iktidarlarıyla bir dönem geçiriyor. Ama ufukta bambaşka bir şey var. yirminci yüzyıl bütün bunlara büyük isyanın, kadın isyanının yüzyılıdır. Bu bizim çözülmüş toplum yeniden kurulması gerekiyorsa burada kadınlar eşitliğiyle olmayacaktır diyen bir zihniyetle hesaplaşma halimizdir. Burada helalleşme yok. Burada muazzam bir hesaplaşma var. Öldürülmeden, şiddet görmeden, insani varlığı kabul edilmiş, cinsel taciz ve tecavüz vakalarıyla anılmayan bir kadın dünyasının Türkiye toplumunun tamamını özgürleştirmek ve demokratikleştirmek için en önemli politik varlık olduğunun farkındayız. Ben İstanbul halkına, İstanbul halkını oluşturan bütün farklı etnisitelerden, inançlardan, işte sosyal statüsünden bütün İstanbul halkına şunu söyleyebilirim. Önümüzdeki günler tarihin kırılma anlarından, hızlı kırılma anlarından bir, bir, bir dönem geliyor. Herkes bunu hissediyor, biliyor, fark ediyor. İstanbul halkına çok büyük görev düşecek burada. Yani yoksulluğa, kapitalizmin onu inim inim inleten bütün mekanizmalarına itiraz. Bir eşit yurttaş olarak var olma halinin artık kent meydanlarında ve gündelik yaşam alanlarında bile reddedildiği bütün baskı ve otoriter mekanizmalara itiraz. Sadece itiraz etmekle kalmayıp değişmesinin gerektiğini söyleyen herkesin H D P'nin o pırıltılı sözlerine, onun arkasındaki kuvvetli demokratik programına sahip çıkma zamanıdır. Bunun gereği nedir? Bütün il ve ilçe binalarımızın kapılarını lütfen tıklatıp gelip bir çayımızı için.
Sorularınızı sorun ve birlikte akıl ortaklığına varın. İki, her demokratik hak ve özgürlük talebinin hep birlikte peşinden gidelim. Bütün dost güçlerle, demokrasi güçleriyle. Üç, ülkede kumpaslar, baskı ve çeşitli e, algı operasyonlarıyla oluşturulmaya çalışılan parçalanmışlığa sokakta da müdahale edelim, yaşadığımız mahallelerde de müdahale edelim, yaptığımız siyaset alanında. Biz hakikaten ihtiyacımız olan sözlerin karşılığı bir toplumsal hayat istiyoruz. Sokakta rahatla yürü, rahatça yürümek, geleceğe güvenle bakmak, çocuklarımızı kaygısızca sevebilmek istiyoruz. Bu o kadar değerli bir duygudur ki harekete geçirecek olan da budur. Aradaki bütün mesafeleri, oluşturulan algıları kıralım. Bu başlamak için adımdır. Mahallemizde yan yana gelelim. Yani komşumuzun kapısını çalalım. Tuz istemek için, ekmeğinin yarısına ortak olmak için, dertlerimizi birlikte paylaşmak için ama birlikte örgütlü ve organize olabilmek için her şeyden önemli. Bu umutla donatan kongremizden sonra H D P olarak çalışma planımızla yolumuza devam edeceğiz. Bunda da en çok kadınlara iş düşüyor. Varlıkları zaten mücadele olan, olan kadın kitlemizin çok daha örgütlü hale gelip umudu hare hare mahallelere yayabildiği bir dönem yaşamak istiyoruz.